Anayasa Mahkemesi önemli bir karar aldı. Gezi davası hükümlerinden Tayfun Kahraman'ın adil yargılanmadığı, yargılanmasının yenilenmesi gerektiği, tekrarlanması gerektiği hükmüne vardı. Bunu da neye dayandırdı biliyor musunuz? Şimdi Gezi davası ta 2013 yılından bu yana ne diye iktidar ve mahkemeler tarafından söyleniyor? Bu bir darbe girişimidir. Yani Adalet Kalkınma Partisi'ni devirmeye, zor yoluyla, şiddet yoluyla devirmeye yönelik bir darbe girişimidir diye Gezi protestoları söyleniyordu. Halbuki Anayasa Mahkemesi dedi ki adil yargılanmamıştır. Çünkü ona temel alınan, yani Tayfun Kahraman'ın söyledikleri, yaptığı açıklamalar, işte paylaşımlar filan, bunların hiçbirinde şiddet eylemleriyle illiyet bağı yok. Hiçbiri insanları işte ne bileyim şiddet kullanarak ayaklanmaya, bilmem şiddet kullanmaya filan teşvik etmiyor. Dolayısıyla bu dava yeniden görülmelidir dedi. Şimdi bu tabii neye kapı açıyor biliyor musunuz? Bütün Gezi davasının üzerinde temellendirildiği bütün gerekçeleri sarstı. Bütün gerekçeleri. Çünkü oradaki en temel şey şiddet kullanmaya teşvik, şiddet kullanarak hükümeti devirme. Anayasa Mahkemesi diyor ki bunu kanıtlayan bir şey yok. O yüzden yeniden yargılanmalı. Şimdi bu davadan Osman Kavala müebbet hapse mahkum. Hani biz bir yandan şeyi tartışıyoruz bugünlerde biliyorsunuz. İşte silah bırakan PKK'lılar affedilmeli mi? İşte Öcalan kimi diyor ki dışarı çıkmalı, kimi diyor çıkmamalı filan. Bunlar tartışılırken Osman Kavala müebbet hapse mahkum. Can Atalay milletvekili seçildiği halde Türkiye İşçi Partisi'nden içeride 18 yıla mahkum. Çiğdem Mater Utku, Mine Özerdem aynı şekilde içerideler. Şimdi onların da yeniden yargılanma ihtimali ve tahliye olma ihtimali artık ciddidir. Bu Anayasa Mahkemesi kararı sonrasında ama uygulanması şartıyla uygulayacak olan kim? Mahkemeler, Adalet Bakanlığı, tabii hükümet. Yani burada bu kadar yıldır devam eden ve hani bir darbecilik gibi çok ağır bir suçlamayı içeren dava Anayasa Mahkemesi'nin bu kararıyla gerçekten temellerinden sarsılmış vaziyette.